Cemile Yalçın'ın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size elmalı kek yaptım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. 3 tane yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı toz şekeri iyice çırpıyoruz. Yumurta ile şekeri çırptıktan sonra çeyrek su bardağı çiçek yağı, 1 yemek kaşığı yoğurt ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. 1 su bardağından bir parmak eksik un, bir pakette vanilya ilave ediyoruz. Unla vanilyayı karıştırıyoruz yumurtanın sarısıyla. 3 tane yumurtanın beyaz akını iyice köpürtünceye kadar çırpıyoruz. Çırptığımız beyaz yumurta aklarını sarı yumurtaların içine birleştiriyoruz. Hepsini birden dökmüyoruz. Yavaş yavaş. Karışımı kalıbımıza koyup elmaları koyuyoruz. Elmaları da yerleştirdikten sonra 175 derecede önceden ısıtılmış fırında pişiriyoruz.